Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlere tam bir C vitamini deposu olan kivi meyvesinin nasıl kurutulması gerektiğini ve kurutulduktan sonra da nasıl kullanılacağını yine kuru meyvenin arkadaşlar kuruttuk işte biz. Bu meyvenin şifalı faydaları nelerdir? Kısaca ondan bahsedelim. Evet arkadaşlar, gerçekten kivi tam bir C vitamini deposu, içerisinde çok yüksek miktarda C vitamini bulunur ki bu turunçgillere nazaran altı kat daha fazla. Arkadaşlar bunun yanında A ve E vitaminleri de çok var. Yine K, B bir ve B iki vitaminleri de mevcut kivi meyvesinin içerisinde. Bunu arkadaşlar kuruttuktan sonra e, uzun süre hem saklayabilmemiz e, ve yine e, çayını yaparak tüketebilmemiz açısından önemli. O yüzden nasıl kurutulduğunu hemen kısaca anlatalım. Arkadaşlar kivi meyvesi e, çok yumuşamamış haliyle alınır ve soyulur. Soyulduktan sonra da ince ince arkadaşlar görmüş olduğunuz şekilde dilimlere ayrılır. Şu şekilde arkadaşlar. Daha sonra e, güneş gören, e, günde yaklaşık altı saat güneş gören bir yere konur. E, ve arada bir de e, ters düz edilir, çevrilir. Bu şekilde yaklaşık e, üç dört gün içerisinde arkadaşlar gerçekten çok çabuk rahatlıkla e, kuruması sağlanır. İşte kuruttuğumuz kivi meyvesi değerli arkadaşlar. Ve bunu rahatlıkla bu şekilde çerez e, niyetine yiyebiliriz. Meyve kurularının biliyorsunuz çok şifalı faydaları var. Kivi kurutulduktan sonra değerli arkadaşlar şu şekilde yaşken içerisinde bulunan e, az önce saydığımız e, bir sürü vitamin ve mineral maddeleri de içerisinde barındırıyor. Hemen bunlara tekrar değinelim. Evet, yüksek miktarda C vitamini barındırıyor. A, E ve K vitaminleriyle beraber B bir ve B iki vitaminleri. Yine arkadaşlar kalsiyum, magnezyum, fosfor, potasyum gibi mineral maddeler de çok yüksek miktarda bulunuyor. Ve en önemli özelliklerinden birisi yüksek miktarda e, bitkisel lif bulunduruyor. Evet, lif bulunduruyor arkadaşlar. Bu da bu bitkinin e, çok şifalı olma e, özelliği sağlıyor. Arkadaşlar bu saydığımız e, e, vitaminler ve mineral maddeler bitki kurutulduktan sonra da hemen hemen aynısı korunmuş oluyor ki gerçekten müthiş bir şey. Yani kivi kurutulduktan sonra e, bu içerisindeki vitamin ve mineral maddeleri kaybetmiyor. Evet arkadaşlar, yaklaşık günde altı saat güneş gören bir yerde bunu üç dört gün içerisinde bu şekilde kurutabiliriz. Arkadaşlar kivi meyvesi kurutulduktan sonra çeşitli şekillerde kullanılabilir. Bunu arkadaşlar kurutup bu şekilde çayın yanında e, yiyebiliriz veya normal bir şekilde tüketebiliriz. Ayrıca E, çok şifalı olan çayı yapılabilir değerli arkadaşlar. Çayının yapımını hemen kısaca anlatalım. Taze meyveyle yapılabildiği gibi e, kurutulmuşuyla daha güzel ve daha uygun şifalı özellikleri fazla olan bir çay yapılır. Bunun için e, bir bardak suyu arkadaşlar üç adet şu şekildeki evet şu şekildeki e, kivi meyveleri konur e, ve kaynatılır. Yaklaşık on dakika arkadaşlar. on dakika kaynadıktan sonra bu kuru e, kurutmuş olduğumuz kivi dilimlerinden kivi e, çayı yapmış e, oluyoruz. Günde iki üç bardak rahatlıkla içebiliriz. Arkadaşlar kivi çayının e, yine birçok özelliği mevcut. Aynı şekilde e, şu şekilde kurutulmuş kivi meyvesinde faydaları. E, birincisi uykusuzluğu gideriyor arkadaşlar. Gece e, yenilen birkaç dilim e, kuru kivi meyvesi veya bir bardak çayı uykusuzluğu giderir, rahat bir uyku uyumamızı sağlar. Bir diğeri kan, kan şekerimizi düzenler arkadaşlar ve e, diyabet hastalarının rahatlıkla istediği şekilde yiyebileceği bir özellikte. Yüksek miktarda lif içerdiği için e, sindirim ve bağırsak sistemini çok olumlu etkiliyor. Diyet e, programlarında kullanılabiliyor. Yine arkadaşlar bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Bir diğer önemli özelliği de göz sağlığını koruyor arkadaşlar. Gözlerinden sıkıntı çekenler veya gözlerini korunması amacıyla bu meyvenin e, kurusu yenilebilir veya kurusundan yapılan çayı tüketilebilir. Evet değerli dostlarım, bugün de sizlere kivi meyvesinin çok basitçe evde nasıl kurutulabileceğini ve yine e, kurutulduktan sonra nasıl tüketileceğini, aynı zamanda faydaları neler olduğunu kısaca aktarmaya çalıştık.